İnsanların başları dara düştüğünde Rablerine yönelerek ona yalvarırlar. Sonra Allah onlara katından bir nimet ve bolluk tattırınca da bir de bakarsın ki içlerinden bir grup Rablerine ortak koşmaktadırlar. Kendilerine vermiş olduğumuz nimetlere karşı nankörlük etsinler bakalım. Haydi geçici bir süre yararlanın. Yakında anlayacaksınız. Yoksa biz onlara Allah'a ortak koşmalarını söyleyen bir belge mi indirdik? Biz insanlara bir nimet ve bolluk tattırdığımızda onunla sevinirler. Kendi elleriyle yapıp öne sürdükleri yüzünden başlarına bir kötülük gelince de hemen ümitsizliğe kapılırlar. Onlar Allah'ın rızkı dilediğine genişlettiğini, dilediğine de daralttığını görmüyorlar mı? Kuşkusuz bunda inanan bir toplum için ibretler vardır. Sen akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Bu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak isteyenler için daha hayırlıdır. İşte kurtuluşa erenler bunlardır.